Genellikle Almanlar oynuyor oyunu.
Biz de oynuyoruz abi satla.
Ne oynuyorsunuz evet.
Abi 5 tane 5 tane S atacağım.
Oğlum adamı niye vuruyorsun? Amına sikeyim. Adamı niye?
Çok pingim var ya, çok pingim. <laughs> Modemler çıldırdı.
O adam sandım.
Abi ben neden ya? Neden? Neden?
Abi öyle bir geldin ki adam sandım seni.
Ya
Ulan zırhım 99'a düştü yüzden.
Hey, you. You're finally awake.
Bir AWP var.
Vuramam.
Rastgele yerlere ateş ediyorum Emre. Yaylım ateşi açıyorum burada. Herkes ah be. Evet, herkes salta bir vuruş atsın.
Ya geliyorsunuz mu ya?
Ne yapalım Tamer?
Herkes salta bir vuruş atsın.
Allah'ım yarabbim ya. Biraz da beni öldürün abi, farklılık olsun.
Hayır. Abi Allah aşkına çekin P90'ları rushlayak bir tane saydım. Biz niye böyle işkence çekiyoruz?
B'ye rushlasak kazanırız.
Bence CT'ye geçtiğimizde biraz rahatlayacağız arkadaşlar ya. Bu
B'ye rushlarsak kazanırız.
Gelin B'ye. Harbiden B'ye gelin rushlayak ya. Bir tanesi hep solda bir kapı var yani girişte.
C'ye geçtiğimizde solumuzu alın.
pardon, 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 çok özür dilerim, pardon, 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 özür dilerim. <laughs>
Siktir amına koyayım.
Abi vur şunu.
Evet.
Adam niye damage yemiyor? Adamın kafasına vuruyor.
Abi birisi bana...
Şorttan nereye kaçtı lan o?
Orada mı Tamer?
Şokta değil, şokta değil.
Hayır.
Emre atma.
Bire.
Mermiyi attım abi sen ölme diye bak. Mermi yiyor mermi yiyor.
Çok şansa vurdum biliyor musun?
Tankladı ya.
Bak senin takımın
Güzel vurdu.
Size ne oldu?
Adamlar yolda öldü ama.
şeysi ya. O sondaki sesi duydunuz mu?
Evet. Emirhan abi.
Solumda olan başka ne var biliyor musun?
Tamam.
Bilmek istemiyorum.
Adam öldü.
Emre, Emre yap şovunu.
Oh, öldürmedi. Var ya benim Ersu beni kesin öldürecekti bu arada.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim mi? İkimizde öldürme şeyi var ama yapamıyoruz. Yani olmuyor.
Bomba burada abi. Safe kal.
Tamer o neydi?
Erso profesyonel vuruş. Kızlar anlamaz. Tamam.
Şu oyun bitmeden önce birimizi kickleyelim abi.
Bence Umut'u kitleyeyim de ranka gideyim.
Dur hemen bitecek, hemen bitecek.
<laughs>